Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü kahramanımız Luara. Öncelikle bugünkü kahramanımız Luara. Luara bir A D C kahramanı. Nasıl oynanmalı, hangi yetenekleri nasıl yükseltmeniz gerekiyor ve e, hangi itemler almanız gerekiyor, bu videoda hepsini göreceksiniz.
Gökkuşağı koyuna düzeni
Öncelikle Luara oynarken dikkat etmeniz gereken şey kombonuzu güzel bir şekilde yapabilmek. Konumunuzu düzgün almanız gerekiyor. Şöyle bir dürtelim aynı şekilde, aynen. Devam. Devam. Hadi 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 hadi. Devam et. Kanka saldır. Bırakma. Bunu da alacağım. Aa, flash attı. Tamam, güzel. Çok güzel. Nefesim tuttum oynarken ya. Şimdi Luara oynarken arkadaşlar yılan kılıçları muhabbeti var. Yılan kılıcı nedir? Ne işe yarar? Çünkü bunu bilmeniz gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar birinci yeteneği bastığınız zaman bakın hedefe bir şey fırlatıyorsunuz ya, o yılan kılıcı. Ve ikinci yeteneği atacağınız zaman eğer yılan kılıcı varsa hedefe daha hızlı vuruyorsunuz. Bu dediğim cümle çok önemliydi. Geri sayın, tekrar izleyin.
Ki burayı
Mesela hedefte yılan kılıcı var ve ikinci yeteneği attım. Bak gördün mü?
olan
Yılan kılıçlarım dellendi böyle. Hızlı hızlı sağa sola çarpıyor. Anladın mı? Bunu göstermek için minyon kaybettik tabii ki. Çok güzel. Onu aldım mı? Birini aldım değil mi? Tamam, güzel. Yani orada size göstereceğim diye bakın mesela oyunu yani bok ettik diyebiliriz.
Kaos merdivenini yerle atarken bence daha yükseğe çıkıyor.
Ama sorun değil. Kilimizi aldık. Şimdi yılan kılıcı muhabbetini anladınız. İkinci yetenek arkadaşlar, hedefte yılan kılıcı varsa e, daha fazla hızlı bir şekilde sağ sol yaparak vuruyor. O dört oldu. E, onun ulti avantajı var. O yüzden çok yaklaşmayacağım. Böyle uzaktan uzaktan dürteceğim arkadaşlar.
Bir zamanlar küllerin arasında sürünen acınası bir varlıktım. Ama
Heh. Şimdi gelelim birinci yetenek. Birinci yetenek de arkadaşlar bastığınız zaman hareket hızı kazanıyorsunuz. Ve eğer ki e, önünüzde bir engel varsa onun da üstünden atlayabiliyorsunuz. Onlar çiçeği alıyorken biz minyonlarını ittirelim hızlıca. Risk almadan.
Dövüş, dövüş, dövüş.
Hadi devam et, ona da devam et. O da öldü. Ben ölmeyeyim. Öldüm herhalde. Hadi ölmeyeyim. Hadi be. Neyse güzel. üç tane asist aldım. Buradan hiç kill almamam kötü oldu. Üstüne bir de öldüm. Ama no problem. Güzel bir şekilde oynadık. Şimdi arkadaşlar birinci yeteneği anladınız değil mi? Hareket hızı kazanıyorsunuz. Önünüzde bir engel varsa yüz elli yedisini vurmuşum. Önünüzde bir engel varsa da o engelin üstünden atlıyorsunuz.
Bir şey olmayan hiçbir şeyden korkmaz.
Aynı zamanda hedefe de yılan kılıcı gönderiyorsunuz. Aynı hiçbir şekilde bak hop. Gördün mü? Üstünden atlayabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar e, kombosunu direkt anlatayım. Ulti bir iki. Kombosu bu şekilde. Ulti bir iki yaparak yok edebilirsiniz aslında herkese.
Ama gökkuşağı koyu adımı biliyor.
Şimdi bunu alalım. Bir hızlıca burayı ittirelim. Ben de ulti yedim. Şimdi oynayacağım buna. Yapıştır kanka, korkma. Yapıştır yapıştır. Stun at stun at. Devam et devam et devam et devam et. Çok güzel. Bu kahraman arkadaşlar dikkat etmeniz gereken tek şey konumunuzu güzel almak. Konumu güzel aldıktan sonra mükemmel bir kahraman. Yani A D C'yi uzun süredir oynayan insanlar için çok güzel bir kahraman. Nereye attın lan onu? Yeteneğini. Bizim kuleyi açtığımız için arkadaşlar buradan bir de şey yapacağım. Burayı ittireceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi bir püf nokta daha söyleyeyim. Eğer ki hedefte yılan kılıcı yoksa ikinci yeteneğin bekleme süresi yarı yarıya düşer. Haberiniz olsun.
Hiçbir şeyden korkmaz.
Şimdi şu an burada da göstereceğim. Bakın dört saniye düştü. Ama şey olsaydı hedefte, yılan kılıcı olsaydı e, düşmeyecekti ama daha hızlı vuracaktınız. Bu şekilde bakın. sekiz saniye. Ama e, yeteneği çalıştırdınız öyle söyleyeyim. Buna vurdum ben de. Tamam. Güzel. Yapacak bir şey yok. Saldır kanka ona.
Ayrı bakalım.
Saldırabilirsin. Ultim var.
Bir zamanlar küllerin arasında sürünen acınası bir varlıktım. Ama şimdi
Devam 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 devam.
acı.
Devam devam devam. Yılan kılıcından oraya da gönderdim. Çok güzel.
Tek yılanla iki kuş.
dörtte dört. Penta yok mu? Penta.
Ben kim? Sen de ben.
Penta yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. dörtte dördümüzü attık.
Hadi burayı havaya uçuralım.
<clears throat>
İtirazı olan?
Ne?
Yapıştır buna da buna da. Kuleyi de al. Oğlum mükemmel bir kahraman arkadaşlar ya. Yemin ederim bak. Çok güçlü. Ya dediğim gibi orada flash atma sebebimi anladınız. Konumdan dolayı.
Dans edelim mi?
Yapıştır buna da. Sorun değil, sorun değil. Yapıştır, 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 yapıştır. Sen de gel. Hadi be. bir iki yapsaydım belki alırdım. iki bir yaptım yanlışlıkla. Heyecan yaptım biraz, biliyor musun? Bunu da öldür direkt. Öldür, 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 öldür. Çok güzel. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Geleni yok ediyorum ya. Mükemmel bir hasarım var şu an. Tamam biraz geri çıkalım da oyunu bitirmeyesinler yani. Ben gideyim buradan.
Burada duruyoruz.
Ben öldüğüm sürece yoksa orada oyun bitecek.
Dimdik.
Gördünüz mü arkadaşlar? Duvarların ikisinden de zıplayabildim. Yani arkadaşlar kahramana böyle uzaktan baktığın zaman e, hareket hızı var. Duvarlardan atması var. Flash gibi kullanabiliyorsunuz aslında onu. Aynı zamanda ne bileyim körleştirme var. Ultisini daha anlatmadım. Onu da anlatacağım.
Daha fazla, daha fazlası lazım.
Eğer ki arkadaşlar hedefi ulti atarsanız bu şekilde bakın. E, iki saniye boyunca kör ediyorsunuz ve bir yılan kılıcı daha kazanıyorsunuz. Yani arkadaşlar yılan kılıcı kazanıyorsunuz. Bu yılan kılıcını zaten anlatmıştım. Çok önemli olduğunu söylemiştim size. Aynı zamanda arkadaşlar hedefe vurmaya devam ettikçe onların üstünde bir e, magma topu gibi bir şey atıyorsunuz ve onları sıfır nokta beş saniye boyunca sersemletiyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi ulti bir iki yapacağım. Bakalım nasıl hasarımız.
Küle dönüşebilir.
Baksana. Oha. Çektiğim canı gördün mü? Devam. dörtte dört. Mükemmel. Yani bu A D C'yi çözdüğünüz zaman arkadaşlar konumunu güzel aldıktan sonra yok ediyorsunuz ya, baksana. Direkt katliam yaptık. iki kere dörtte dört.
Lanet olası, lanet olası.
<laughs> Son anda bir kill daha aldım. <laughs> Kahramanı gördünüz. Mükemmel bir kahraman. Ve yapmanız gereken tek şey konumunuzu düzgün almak. Kombosu da arkadaşlar ulti bir iki. Bunu unutmayın. E, ultiyi attığınız yerde vurmaya devam ettiğinizde arkadaşlar orada bir magma topu bırakıyorsunuz ve oradaki ultinizin içindeki hedefleri sıfır nokta beş saniye boyunca e, havaya atıyorsunuz. Buradan tabii ki M V P ben olacağım.
Sonuçlara baktığımız zaman yüz on sekiz K hasar verip yirmi beş K'lık bir hasar almışım. Yani takıma baktığınız zaman bana yetişen bile yok. dokuz dakikalık bir oyun. Hani dokuz dakikada bir kahraman nasıl oynanması gerekiyor, e, bunu gördünüz. Bu kahramanda işte bir sorunu var. E, geriye düşmemeniz gerekiyor. Yani oyun başında biraz safe takılıp aslında, e, belli bir itemları almanız gerekiyor. Ondan sonra zaten yok ediyorsunuz. Biraz öne geçtim oyunun başında farkındaysanız iki kill'le ve artık ondan sonra durdurulamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben bu kahraman için ekstradan bir item ve, em, arkana dizisi yapmadım. Hani çünkü o kadar bir A D C oynamıyorum. Ama şu an kullandığım, e, item sistemi ve arkana sistemi güzel. İleride olur da bunun ikincisini çekecek olursam orada hem item hem de arkana sistemi detaylı bir şekilde yapabiliriz. Ama bu şekilde bir, e, arkana sistemi de güzel arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.